Babam, annem sağ, onlarla aynı eve geçtik. Eşimle birlikte hizmetlerini görüyoruz. Yatalak falan değiller, yaşlılar, sadece işlerini görüyoruz. Onlar da ödül olarak e, sağlıklarında bana bir mülk verdiler. Bu diğer çocuklar arasında adaletsizlik midir? Ben diğer kardeşlerimin hakkını yemiş olur muyum?
Evet. Aslında bu e, emsal suallere e, sıklıkla cevap vermiş idik.
Evet, cevap vermiş.
Şöyle söyleyelim. E, bir baba hali hayattayken malında dilediği gibi tasarruf yetkisine sahiptir. Ancak ölüm hastalığına yakalanır ise, ki ölüm hastalığı ki fıkıh dilinde biz buna marazul mevt diyoruz. E, üç şartı vardır. O hastalığın öldürücü bir hastalık olması, onu elden ayaktan kesmesi ve o hastalık sebebiyle ölmesi. Böyle bir durumda ise bu malındaki tasarrufu sadece üçte birden geçerlidir. Ama böyle bir durumda değil ise kişinin hali hayatta malındaki tasarrufu mutlak anlamda geçerlidir. Ancak bu hukuksal olarak. Peki kişi e, malındaki bu tasarrufu çocuklarına taksim mahiyetinde öldükten sonra değil de hayattayken veriyor ise burada adaletli olmalıdır. E, birine fazla birine eksik vermesi durumunda bir adaletsizlik var ki vermesi geçerlidir, sahihtir, mülkiyet ifade eder ama bu anlamda adaleti temin etmediğinden dolayı zulmetmiş olur ve bu açıdan günahkar olur. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı bir hadis-i şerifin, hadis-i şerifte kendisinde işte biri gelip de e, bir çocuğuna mal verdi, buna şahitlik et dediğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sen diğer evladına da bu malı ver, böyle bir mal verdin mi? Yok ya Resulallah cevabını aldığında inni la eşhedü ala cevrin, ben zulüm üzerine şahitlik etmem buyurmuştur. Yani bunu bir zulüm olarak nitelendirmiştir. E, bu açıdan Hanefi kaynaklarına baktığımızda özellikle Bedai tarzındaki kitaplar bu hadis-i şerifi delil alarak diyorlar ki bir baba çocukları arasında mal taksimi yapıyorsa eşit olmalıdır. Hatta kız erkek olarak da bir çocuklar arasında farklılık varsa burada dahi eşit olmalıdır. Yani kıza bir erkeğe iki değil. Bu ölümde verasettir. Kendisi veriyorsa eşit olarak vermelidir. Ancak eşitlik olmamasını gerektiren bir durum olursa ne gibi? Çocuklarından biri günahkardır, fasıktır. Ona verilecek olan malla günaha girecektir, günah bataklığına batacaktır. O günaha girmesin diye bu anlamda eşit yapmayabilir. Veyahut da işte e, burada olduğu gibi birinin kendisine karşı ikramı fazladır, bir fedakarlığı vardır. O fedakarlığından dolayı diğerleri böyle bir fedakarlıkta bulunmamıştır. Ona bu manada verebilir.
Ama böyle bir şey yokken sadece mücerret yalın sevgiden dolayı veya birinin erkek olmasından dolayı veya kadın olmasından dolayı ben buna mukabil ona fazla veriyorum demesi bir zulümdür, bir günahtır. Her ne kadar mülkiyet ifadesi de doğru bir işlem yapmış olmayacaktır.
Evet. Burada şimdi kardeşimiz herhangi bir şekilde kardeşlerin hakkına girmemiş oluyor.
Evet.
Kendisi bunda bir tasarruf sahibi değil çünkü babası buna veriyor. Bir de anne babaya baktığı.
Biz tabii babadan için bunu diyoruz. Yani bir çocuk için değil.
Evet. Hı hı.
Gerçi muasır kaynaklarda şöyle ifadeler var. Bir baba bir evlada fazladan mal vermişse, yani zulmetmişse diğer kardeşlere, burada o kişiye vacip olan o zulmü bertaraf etmesidir diyerek onu çocuklara, yani diğer kardeşlere döndürmesinin gerekli olduğunu söyleyen e, fıkıhçılarımız da vardır.
Hı hı. Hı. Evet.
Yani bunu da göz ardı etmemek gerekir. Ama burada e, yani anlatıldığına göre baba e, bir ödül olarak oğluna bunu yapması gerçekten kendisine karşı bir fedakarlıkta bulunduğundan dolayı.
Hı hı. Evet.
Yani buna bakıyor bu oğlu. Diğer çocuklar olduğu halde bu bakıyor.
Anne baba yok. Evet.
Bu onların hizmetini görüyor. E, bu anlamda bu da onlara fazladan bir şey veriyor ve diğer kardeşleri de zaten buna müsamaha edeceklerdir.
Hı hı.
E, o açıdan bir sıkıntı olmayacağı kanaatindeyiz.